Arif Negenç'i izlemeden geçme. Gülmek bedava, kaçırma. Şakalar patlar, kahkahalar coşar. Eğlence burada, Arif Negenç ile. Bir tıkla gel, dertleri unut, kahkahayı kap. Arif Negenç, mizah tam gaz, eğlence saç. Arif Negenç, Arif Negenç sizlerle.
Zannetme bu dünya seninle döner. Sen yoksan saatler durur zannetme. Zannetme gidersen yıldızlar söner, gelmezsen denizler kurur zannetme. Bir gün yorulursun yol bile olsan. Denize kadarsın sel bile olsan. Olmaz ya dikensiz gül bile olsan, güller hep tomurcuk kalır zannetme.
Eğlence burada, Arif Negenç ile.